Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Essalatu vesselamu aleyke ya seyyidel evvelin ve'l ahirin. Ve ila cemil enbiya'i ve'l murselin ve ila cemil evliya'i ve'lhamdülillahi rabbil alamin. Mukabeleye devam ediyoruz inşallah. Allah ayet-i kerimede dileyen Rabbine varan bir yol tutsun buyurmuştu. Rabbimize varan yolu tutabilmek için, o yolda yürüyebilmek için Allah'ın bize vahyettiğini anlamaya çalışmamız gerekir. İnşallah hep beraber anlamaya çalışıp Rabbimize varan yolu tutup yürüyeceğiz inşallah. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve'n-nazi'ati garka ve'n-naşitati neşta ve's-sabihati sebha fes-sabikati sebha fel müdebbirati emra yevme tercufur racife. Bir sure başlamadan önce genellikle Mekke'de inen sureleri böyledir. Allah önce bir başlangıç yapar. Önce bir dikkat çeker. Dalarak çıkaranlara dedi. Derin derin tefekküre dalarak Allah'ın vahyinden manayı çıkaranlara, sonra onu çekip alanlara, sonra onu süzüp karanlıktan aydınlığı çıkaranlara, sonra yarışıp öne geçenlere, sonra emri aralarında çevirenlere andolsun ki, yemin olsun ki, o kıyamet günü geldiğinde yer bir sarsıntıyla sarsılır. Onun arkasından bir sarsıntıyı daha takip eder. O gün kalpler yerinden fırlayacakmış gibi çarpar, çarpmaya başlar. O gün insan, herkes dünya hayatını yaşarken ne için çalıştığını hatırlar ve anlar. Cehennem açığa çıkarılır, cehennem gösterilir. Her kim ki dünya hayatını tercih edip, sınırı aşıp, Rabbine karşı haddini aşmışsa, muhakkak ki onun varacağı yer cehennemdir. Kim de kendi nefsinin hevasını men etmişse, nefsinin hevasından korunmuşsa, O Rabbinin azametinden, makamından korkup nefsine taviz vermemişse, işte onların da varacağı yer cennettir. Allah bizi ayetlerini düşünüp, tefekkür edip, içindeki o manayı, Allah'ın muradını, hikmetini anlayanlardan eylesin. Karanlıkları o ayetlerle, ayetlerin nuruyla aydınlatanlardan eylesin. Allah bizi yarışanlardan eylesin. Allah bizi birbirine yardım edip, Allah'ın emirlerini birbirlerine anlatıp tebliğ edenlerden eylesin. O gün, ölüm anında, kıyamet gününde Allah'ın herkesin neye çalıştığını, neyi tercih ettiğini hatırlayacağı, anlayacağı günde bizi mahcup eylemesin. Dünya hayatını tercih edenlerden eylemesin. Rabbinin rızasını, ebedi hayatını, ahireti tercih edenlerden eylesin. Allah bizi Rabbinin makamından, azametinden haşyet duyanlardan eylesin. Nefsinin hevasına uyanlardan eylemesin. Hevasını men edenlerden, hevasını ilah edinmeyenlerden eylesin. Sema çatlayıp yarıldığı zaman, yıldızlar dökülüp saçıldığı zaman, denizler birbirine karıştırıldığı zaman, kabirler açılıp içindekiler dışarı çıkarıldığı zaman, her nefis neyi gönderdiğini, ahirete ne gönderdiğini, neyi geride bıraktığını anlamıştır, bilmiştir. Bir yapıp gönderdiklerimiz vardır, bir de yapmayıp geride bıraktıklarımız vardır. Yani Allah bizi imtihana tabi tutmuş, hadi kulum kazan, yap demiş, onu yapmayıp geride bıraktığımızda Allah onu da önümüze koyar, bak yapmadın, emrimi biliyordun, neden razı olacağımı biliyordun, bak yapmadın deyip onu da önümüze koyar. Devam ediyor. Ey insan! Seni kerim olan Rabbine karşı böylesine mağrur eden şey nedir? Seni böyle aldatan şey nedir? Eğer biri Rabbinin rızasını kazanamamışsa, Allah'ın kendisine verdiği imkanı değerlendirip ahirete göndermemişse, geride bırakmışsa Allah soruyor. Seni kerim olan Rabbine karşı böylesine mağrur eden nedir? O ki seni yarattı, seni yaratan O'dur. Sana şekil verdi, biçim verdi. Seni dilediği şekilde, en güzel şekilde seni düzene koyup, seni tertip edip seni yarattı.
Neden Rabbine karşı böyle nankörsün, nankörlük yapıyorsun? Neden Rabbine güvenmiyorsun? Doğrusu böyle yapanlar Allah'ın dinini yalanlıyor, yalanlamıştır. Allah'a güvenmemiş, Allah'ın koyduğu hükmü de yalanlamıştır. Üzerinizde hafıza melekleri vardır. Onlar kerim olan katiplerdir. Siz her ne yaparsanız onu bilirler ve onu yazarlar. Elbette ki iyi yapanlar, doğru yapanlar mutlaka onlar naim cennetindedirler. O facirler de, yanlış yapanlar da, o Allah'a karşı suçlu olanlar da, onlar da cehennemin içindedir. Onlar o kıyamet günü cehenneme girecekler. Orada yok olup gitmeyecekler. Orada ebedi olarak kalacaklar. Din günü nedir biliyor musun? Din günü o gündür ki hiçbir nefis başka bir nefis için, hiç kimse başka biri için hiçbir şey yapmaya kadir değildir, malik değildir. O gün emir Allah'ındır, yalnızca Allah'ındır. Allah bizi kendisine karşı mağrur olanlardan eylemesin. Allah perdeyi açıp neyi gönderip neyi geride bıraktığımızı önümüze koyduğunda Allah'ın rızasını kazanmak için her imkanı değerlendiren kullarından eylesin. Allah'ın bizi en güzel surette yaratmasına hamd edenlerden, şükredenlerden eylesin. Rabbinin nimetini unutmayanlardan eylesin. Ey insan! Muhakkak ki sen Rabbine karşı çaba üstüne çaba sarf ediyorsun. Gayret üstüne gayret sarf ediyorsun. Senin bu çaban Rabbine kavuşuncaya kadar devam eder. Her kimin kitabı sağdan verilirse o kolay bir hesapla hesaba çekilir, ehline sevinçle döner. Kimin de kitabı arkasından verilirse o hemen feryat edip yok olmayı diler. O şiddetli bir ateşe atılır. Daha önce dünya hayatında o kendi ehli içinde, aile efradı içinde sevinçliydi.
Sanki hiç hesap vermeyecekmiş gibi, Rabbine dönmeyecekmiş gibi hayatı yaşıyordu. Rabbinin kendisini gördüğünü unuttu, ciddiye almadı. Andolsun ki o gün halden hale gireceksiniz. Ne oluyor ki onlara? Onlar Allah'a iman etmiyorlar. Onlara Kur'an okunduğu zaman da secde etmiyorlar. Hayır, onlar kafirdirler, yalancıdırlar. Onlar Allah'ın ayetlerini yalanlıyorlar. Onların işlerinde sakladıklarını en iyi bilen Allah'tır. Onları elim bir azapla müjdele. Yalnız iman edip salih amel işleyenler müstesna. Onlar için tükenmez bir nimet vardır. Allah bizi kendisine karşı çaba üstüne çaba gösterenlerden eylemesin. Kul olmamak için çaba gösterip, direnip başka tarafa gidenlerden eylemesin. Allah'tan yüz çevirenlerden eylemesin. Allah bizi Allah'a teslim olanlardan eylesin. Allah'ın her emri, her vahyi karşısında işittik ve itaat ettik diyenlerden eylesin. Allah'ın şaşkın halde bıraktığı kimseye kimse hidayet edemez. Ona yardım edecek kimse de bulamazsın. Sen yüzünü Allah'ın hanif olan, Allah'a hiçbir şeyi şirk koşmayan dinine dönder. Yüzünü Allah'ın fıtratına çevir. Allah insanı o